geçiyor gönlümün kıyısından Ruhum yorgun ve bezmiş düşman sayısından Ne anlamam lazım bu bakışından Belli miydi zaten kaçışından Boş gemiler geçiyor gönlümün Sayısından. Ruhum yorgun ve bezmiş düşman sayısından Ne anlamam lazım bu bakışından Belli miydi zaten kaçışından Ne söylesem boş beni göremezsin içinde bir ses ama seçemezsin Hani özlersin geri dönemezsin Of! Söylesem boş beni göremezsin İçinde bir ses ama seçemezsin Hani özlersin geri dönemezsin Of, of yine of Of yine of Asiye Asiye nereye? Sağ ol. Dur, dur, dur. Bu senin. Al. Asiye, bekle. Asiye. <laughs> Aynen. Dikkat etsene kızım, dikkat et ya. Ne bağırıyorsun ya? Görmedim. Kızım senin kafan falan gidik mi ya? Özür dileyeceğine bile bağırıyor manyak. Ne manyağı ya? Düzgün konuş, ağzını topla. Hop, hop, hop. Sakin. Bu kız salak mıdır nedir ya? Hem çarpıyor, hem de artistik yapıyor. Sen bir ağzını topla ilk. Salak malak ayıp olmuyor mu? Ne ayıp ya? Çarptı diyorum sana. Ya sen bir kenarda bir dur. Kızım bak uzak dur bizden bize bulaşma. Bak benim üstüme doğru yürü be. Ya ne yapıyorsun lan? Hayırdır bilen. Daha... Tamam dur. Ne yapıyorsun ya? ya? Ne, yapıyorsun ya? Ah. ne yapıyorsun ya? Saçmalama tamam Murat. Daha hiç bir kıza kaldırmayacaksın, anladın mı lan? Anladım ne? Seninle görüşeceğiz lan. Görüşeceğiz sen. Yürü, yürü. İyi misin? Sudan kanıyor ama otur şöyle. Kanasın şey olmaz. Sen iyi misin? Bulaşmayacaktın işte sen. Ha, bulaşmayacaktım tabii. Ne yapacaktın? Sen mi dövecektin? Pardon, gerçi şimdi çağ dışı cinsiyetçi diye başlarsın tekrar. Başlamıyorum ya, zaten benim yüzümden oldu. Üf, tamam, üzülecek bir şey yok. İlk kavgam değil benim bu. Bir şeyim yok. Şerif, Şerif ya nereden bulduysa satış Bu arada Ödevden iyi not alacağız. Ya benim pek bir katkım olmadı. Hatta başına bela açtım ama. Ya boş ver. Bir kızı adam gibi davranmayı öğrensin. Hadi gel. Gidelim. Ah. ah. Ki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden Öyle yine de ışık aramakla geçecek